Çenem çukur, saçım dalgalı, gözlerim parıltılı. Eskiden ucuz biriydim, şimdi değerli. Benim gibi biri var mı? Bir imaj. Hem de ne imaj. Kimse benimle yarışamaz ki. Baş örneğiyim ben erkek zarafetinin. Resmim bile asla solmaz ki. Yakışıklı. Hem de çok güzelim, bakmaya doyulmaz. Ve de çok yakışıklı bir heykel gibiyim. Sakın şaşırmayın beni görünce. Erkek cinsinin en soylusu hem de en iyisinden. Yakışıklı uzun bir bardağım. Herkes benimle yarışamaz. Yakışıklı.
Şirketim size el aynalarımızdan vermek istiyor.
Gönder onları. Ve de çok yakışıklı.
Çocuklarıma sizin isminizi vereceğim koleje gitmelerine rağmen.
Güzel. Ne kadar yakışıklı. Sıraya girin hanımlar. Yakışıklıyım. Güzellik abidesi. Alımlıyım. Yani ben yakışıklıyım. Tek kelimeyle. Budur. Yalan mı? Yakışıklıyım.
Vay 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 Heinz, 47 yaşında nihayet görünüşünü düzeltebildin.
Evet, evet düzelttim.
Aslında demokrasiyi bir kenara bırakıp seni liderimiz yapmak harika olur. Soracak bir sorun var mı? Yakışıklı şeytan seni.
Saçlarım nasıl?
Bizim yakışıklı başkanımız.
Taç giyme törenini izlemek için mükemmel bir yer.
Onun anısına bu balonları ne kadar çabuk yaptıklarına inanamıyorum.
El aynası teslimatı.